Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle orta kaşık videosunu çekiyoruz. Etrafı düzenliyorum. Kaşığımızı aldık ve içine daldırıyoruz. Ne kadar çıktı? Bu kadar çıktı. Koyalım. Şimdi ürünleri sayalım. İçinden 3 tane boncuk yüzük çıkmış. Ekleyelim. Ekledik. Arkadaşlar, şimdi bir adet halhal çıkmış. Koyalım şu şekilde. 3 adet charm çıkmış. Koyalım. Çok güzel charmlarımız. Bir adet tokamız çıkmış. Bir adet de anahtarlığımız çıkmış. Koyduk. 2 adet sticker çıkmış. Bir adet ayraç çıkmış. Bir adet su geçirmez ayraç çıkmış. İsim istiyorsanız isimli de yaparız. 2 adet not defteri çıkmış. Bir adet ayarlanabilir bileklik çıkmış. Ardından 2 adet de normal bileklik çıkmış. Bir adet son olarak boncuğumuz. Bir tane boyama defteri çıkmış ama ben not defteri koydum. Bu şekilde hediye koymadığıma rağmen.